Yöneticiyi yönetmek mi? Evet, bu bir sanat ve iş dünyasında başarılı olmak için önemli. İlk adım beklentileri anlamak. Yöneticinizin önceliklerini ve hedeflerini net bir şekilde öğrenmeniz lazım. Ne istediğini bilirseniz doğru sonuçlar sunabilirsiniz. İkinci adım proaktif olmak. Sadece talimat beklemek yerine sorunlara çözüm önerileriyle gidin. Bu güvenilirliğinizi arttıracaktır. Üçüncü adım iletişimi güçlü tutmak. Düzenli olarak güncellemeler paylaşmak yanlış anlamaları önler ve işbirliğini geliştirir. Dördüncü adım yöneticinize değer katmaktır. Onun işini kolaylaştıracak adımlar atarak fark yaratabilirsiniz. Unutmayın, yöneticiyi yönetmek işinizi daha verimli ve daha etkili bir şekilde yapmanıza yardımcı olur. Bu ipuçlarını uygulayın ve farkı görün.